Herkese merhabalar. Ben Zafir. Bugün LoL oynuyoruz. Yanımda Emre arkadaşım var. O da Volibear oynuyor. Emre merhabalar.
Merhaba.
Evet, bugün ne yapıyoruz? Anivia oynuyoruz. Karşımızda kim var hemen bakalım. Zed var. Zed'e karşı Anivia nasıl oynanır? Bronzda hemen gösteriyorum. Zed burada lan. Şunu iki dürteyim. Hadi bak.
Totemde herhalde.
Ha, vuramadım. Düz vuruş iptal ettim. Hadi bakayım. Kafasına bir tane vurdum. Umuyorum ki beni taşırsın Emre.
Evet, yine bronz taşıyacağız.
Böyle bir tane Q denedim de. Bekle. Ha, kaçma. Kaçtı. Bayağı dövdük. Zed altıya kadar pasif oynamak zorunda. Bir üçte belki bir şeyler deneyebilir. Geri kalan kısımda şöyle dövebiliriz. Menzil avantajımızı bayağı kullanabiliriz. Bayağı üç tane potum var. Gayet iyi. Emre, senden durumlar nasıl? Hayda, gank yedik.
Skill'leri öğrenmeye çalışıyorum şu an.
İyi. Hiç flash atmadan kurtarabildik. Master bize tekrar gelebilir. O yüzden biraz aşağı tarafta oynayacağım. Şöyle bir daha bir deneyek. İyi. Bir tane potu kalmış. Bize musibet iksiri gel. Şey, pekismet mi oluyor? Kurabiye mi oluyordu lan? Ründen gelen
Peksimet.
Ründen gelen ne oluyordu?
Peksimet.
Hadi bakayım. Güzel. İyi kestik. Sıçraya attım. Belki e, elektriği çarparsa ölürüm diye.
Şimdilik her şey gayet iyi. Bir tane ha, alabilirsem diyecektim ama yetişti.
Master sende. Geliyor.
Öldüm mü? Büyük ihtimal. Yok, ölmedim. Bıraktı. Devam etseydi keserdi beni ya.
Pasifin yok mu?
Pasifim vardı da yine de keserdi. Kule altında değildim. Şöyle bir Voli'ye bakalım. Nasıl la? İyi mi var karakter? Onun ultisi bayağı O P.
Beğenmedim. Eskisi daha iyiydi.
Ultisi bayağı O P la onun. Zed hala orada.
Geç. Ölecek ya. Ölecekler ya.
Biraz fazla zorluyorlar orayı ya. Aynen. Mas- Master senin o tarafta mı?
Geç. Yapmadı ki. Çıkmadı ki. Master bana geldi de geri gitti. O şeyde herhalde. Base falan atıyor büyük ihtimalle.
O zaman şuralarda bir yerlerde. Bir an önce altı olmaya çalışıyorum. Bakalım ne olacak. Zed geldi. Şöyle yapabildiğimiz kadar vuralım. Burayı itip base atmak istiyorum. Canı az, bir deneyebilir miyiz? Tutuşturumuz da gelecek. Master gelirse ama ölebiliriz. Şöyle. Hadi bakayım. Gayet iyi kestik. Bir base atayım. Sana gelebilirim direkt. Pushlatırsan.
Hmm. Gitmeye report.
Zed gidip gidip kill aldı ya orada.
İki tarafta da wardları yok. Kör gibi oynuyorlar. Sonra mid report işte.
Ben bir şey demek istemiyorum ya. Ya ondan da değil. Zaten görüp görüp ölüyorlar. Yani görmeseler tamam diyeceğim de.
Hmm.
Şuradan bir plate daha alırım gibi ya. Ultisi var mı ki bu Zed'in? İyi. Şu kaç paraydı? Nerede? Şu sekiz yüz elli. Tam yetiyor paramız. Hızlıca base atalım.
Çok önde oynuyorlar. Baksana oynadıkları yere. Şurada oynuyorlar.
Evet.
Bak Zed de gözükmüyor.
Aldılar ya.
Bak Zed gelmiş. Ben S S'ini verdim. Daha da gidip ölüyorlarsa ne yapayım ya.
Master burada. Gelsene.
Geldim. Gir. Stun. Yavaşlatamadım. <clears throat>
Abi şunu al ya.
Gel. Bunu keseriz bunlar. Sırasını aldık. Güzel. Yaka. Abi ya.
Yakalasaydım. Ultiyle girerim.
Sıçrattım biliyor musun? Orada belki tutarım diye.
Master'da mavi var mıydı? Vardı herhalde değil mi?
Şuna başlaması için yardım edelim. Ben bir de pushlayacağım.
Ben kuleye geçip gene gitti.
Sonra alın da. Zed birazdan yargı dağıtacak ya. Nasıl oraya attı? Tam ışınlanıyor. Şuraya hızlıca pushlayalım. Zed'i, Zed'i gördün mü? Sana gelebilir bak.
Zed bota gidip işte orada öldü en son.
Direkt yürürse. Ha, bana gelmiş. Şurayı da hızlıca pushlayayım.
Ben aldım bir kuleyi.
Güzel. Zed'i bir kere daha kestim. Zhonya'm var. Master gelirse Zhonya atarım. Master'ı görmedim daha harita.
Ejder mi aldı? Yani Alev ejder mi aldı?
O zaman Master şu taraflarda bir yerlerde.
O taraftan sana gelebilir. Şuraya yakın oyna bence.
Bota da gidebilir. Bana geldi.
Geldi.
Ya Voli gelirse kurtulurum.
Bunda yetişir oraya da. Pasifin var mı?
Şeyim var, pasifim var. Aynen.
Tutar o seni ya. Zed de geldi.
Şöyle orayı kurtaralım. Bir şey. Aynen. Borde'yi.
Güzel.
Borde'yi kurtar. Güzel, iyi oynadık ya orayı. Bayağı iyi oldu. Direkt base atmam lazım. Manam sıfır çünkü. Beklersem ölürüm. Bunda orayı toplar mı ki? Toplayamaz. Neyse kuleyi tutsun, ben buradan kule alayım. Güzel hasar vurduk. Master gelmiş. Zed geldi şimdi. Tutturamadım. Yavaşlatacağım. Güzel güzel. Bayağı hasar vurduk yine. Zed de Master'da bende. Sana geliyorlar. Solaya doğru gidiyorlar.
Master mavi alıyor.
Yakalarsam
Çok at yok.
tamam. Zed'in W'su yok. Master'a geliyor. Kesebiliriz. Şurada bir yerlerde aynen. O nasıl bir şeydi ya? Z, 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 Z.
Çok at da yok.
Master, Master, Master. Pasifim yokmuş ya. Direkt bana odaklandılar. Sırayla aslında kaçabilir miydik ya? Belki. Kime verdik shutdown'u? Master'a mı verdik? Neydi bu? Baş melek asasını bitireyim, Zhonya'ya gideceğim direkt ya. Aslında asırlık sopa gitmeyip direkt baş melek asasından sonra Zhonya gidebilirdim.
Zhonya'ya çık. Manada olmamış ki zaten tam içeride.
dört yüz yirmi. Tane çivi alırsam bitiririm ya.
Daha çok var.
Hızlı bitiririm.
Hmm,
Çok at bende.
Kasamadı da ultisi yine vurur yani. Dikkat et. Diğeri doğru yaklaşsana vadiye doğru. İkinci vadiye bak.
Geliyor. Hızlı alırız, alırız aslında.
Kırmızıya alıp geliyor.
Anivia ile. Başlıyorum ben. Bunda da ejderi alacak sanırım.
Başla.
Gittim sırf adamı kafayı yemek için. Sen neredesin lan? Çok ses geliyor arkadan.
Cam açık kapatayım ben.
Abi gerek.
Bir de geliyor. Master oynarız.
Yuumi Master'da sıkıntı çıkartabilir.
Mundo gel. Z geldi.
Yakaladım. Aynen.
Çok iyi.
Öldürdük.
Kaçarsa tutarım.
Ona bir şey stun mutan atsana. Oynarız da.
Ultisi yok.
Abi adam fake.
Ultiledi ya.
Devam ederiz. Güzel. Onu da al.
Şey yok. Stun falan yok.
Dur.
Tutabilirsen.
Hı, güzel. Yuumi'nin kasması bizim için çok kötü oldu. Güzel. Tam bitti zaten oyun ya. Gel ejderi alalım.
Ama Bili- Bilis mi çekti onu?
Bilmiyorum da bir sıçrama gibi bir şey oldu. Bunu Blitz çekti büyük ihtimalle ya onu. Başka çeken karakter yok çünkü. Blitz taklası daha güzel olacak. Manam bitti lan. Şunu alayım da.
Z geldi.
İyi bari çaldırmadık. Dedim bir an çaldırıyoruz. Ben şu an çok vuruyorum ya. Acayip vuruyorum. Sonya'ya başlayayım. Zed yanlışlıkla falan tek atar bize. Baron çıkıyor. kırk saniyesi var Baron'un.
Alırız onu.
Mundo da iyi kasmış ha. Adam, adam hiç ölmemiş.
Hmm, çok iyi.
Buradan zaten biter oyun ya. En fazla inhibitör açıp barona dönebiliriz. Ah, yanlış açtım. İçeri kalsaydı güzel. Şu Caitlyn'i tutabilir miyim?
Ya, sayı almış.
O nereye döndü lan? <laughs> Gördün mü Caitlyn? Efsaneydi ya. Ha. Caitlyn efsaneydi.
Yakaladım. Vurdum onu.
Bu da ulti açınca hiç durdurulmuyor da.
Tamam, ultisini kaçmak için kullanıyor yani. Barona dönek olmaz. Ya da bitireceğiz mi?
Aynen, bence de baron yapalım. Manam var, yetişirim ya. Baron'u alır, base atarız. Master geliyor da. Başlıyor. Mundo'nun gelmesi lazım aslında.
Şimdi düştü herhalde. Hadi.
Geliyor da. Jinx gitmiş.
Bırak bırak. Gelirlerse öldürürler.
Güzel ya, buradan bitiririz direkt. Ben base'liyorum.
Ben de açacağım bir tane.
Zhonya'yı daha bitiremeden oyun bitti. Ben solo iteyim. Gel hatta sen de beni koru. Onlar da diğer taraflardan zorlasınlar yani. Botu da ittirmemiz lazım.
Şu an neredeler ki?
Base atmış onlar da.
üç mid, mid üç, Çolak solda.
Aynen. Kim eksik onlarda?
Şuradan göster istersen.
üç midde, dördü midde, dördü midde. Cho'Gath'ı burada yakalarsak. Cho'Gath en son buradaydı.
Benim base'den.
Direkt base. Mid'e geçmiş. Evet.
Bitirdiler bizimkiler. Aynen bitti bitti. Gel gel.
Böyle düştüğümüzde var.
Ah, onu ben alacağım. Adam beşte beş attı. Ne yazmışlar? Hiçbirine bakmıyorum.